Finlandiya'nın Lahti şehrinden vatanına, milletine, devletine ve bayrağına bağlı olan herkese selam olsun. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Bugünkü videomda Finlandiya'nın güzel taraflarından bir tanesini sizlere dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Daha doğrusu buradaki mantığı, mantığın nasıl çalıştığını ve halkına, vatandaşlarına, burada oturma izniyle yaşayan insanlara nasıl eşit davrandığını, hangi hizmetleri yaptığını, daha doğrusu sosyal güvenlik hizmetleriyle ilgili, sosyal hizmetlerle ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Burada asıl anlatmak istediğim çalışma mantığı bunların, içeriklerde değişiklik olabilir, nüans farkı olabilir, yanlış bir şeyler söyleyebilirim ama burada anlatmak istediğim, demin de dediğim gibi tekrar etmek istiyorum. Buradaki mantığı, buradaki zihniyeti sizlere aktarmaya çalışacağım. Ayrıntılı bilgileri bu videomu dinledikten sonra nasıl alacağınızı, nereden alacağınızı zaten öğreneceksiniz. Videomu sonuna kadar lütfen izleyiniz. Ama önce kısa bir hatırlatma videom var. Onu izleyelim, sonra da videomuza geçelim. Kanalıma abone olmayı unutanlar için bu bir hatırlatmadır. Kanalıma abone olmayı unuttuysanız bu boşluktan yararlanarak kanalıma abone olunuz. Videolarımı sosyal medyada paylaşınız. İlgili butonları kullanarak videomu beğenip beğenmediğinizi bana iletiniz. Şimdi devam edelim. İyi seyirler. Hatırlatma videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizlere yardımcı olabiliyorumdur. Videomun girişinde de söylediğim gibi Finlandiya'nın en beğendiğim taraflarından bir tanesini sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu videom özellikle Finlandiya'ya yeni gelmiş arkadaşlar veya yeni gelecek arkadaşlar için olacak ya da burada yaşayıp da bu bilgileri sahip olmayan kişilere elbette hitap edecek. Elbette Türkiye'de olanlar da diğer ülkelerde yaşayanlar da dinleyebilirler. Belki onların da ilgisini çeker. Genel olarak Finlandiya'nın bu güzel tarafını sizlere anlatmak istiyorum. Finlandiya halkının gelecekle ilgisi hiçbir kaygısı yoktur. Sebebi ise devletin, sosyal hizmetlerin halkını bir baba şefkatiyle sarması, sarmalamasıdır. Ben kısaca böyle bunu anlatabilirim. Finlandiya'daki kurumlar bunlar için bu amaçla kurulmuş ve benim fikrimce mükemmel derecesinde faaliyet göstermektedir. Mükemmel derecede çalışmaktadır diyebiliriz. Çünkü burada bilgi edinmek, yardım almak gerçi biraz kişiye, bireye bağlıdır. Eğer nereden bilgi alacağınızı biliyorsanız, daha doğrusu eğer sorarsanız bilgiye çok çabuk ulaşırsınız. Kimden yardım alacağınızı çok çabuk öğrenebilirsiniz. Size kişisel olarak, bireysel olarak muhakkak yardım ederler. Zaten mantık böyle çalışıyor. En çok sevdiğim tarafı da bu ülkenin ve bütün Fin vatandaşları gibi sizler de aynı eşit haklara sahip oluyorsunuz. Elbette burada ikamet ediyorsanız, burada ikamet izniniz ya da çalışma izniniz varsa. Finlandiya'daki kurumlar kendi aralarında işbirliği yapmaktadırlar. Şimdi genelde ben size 3 kurum hakkında bilgi vermek istiyorum. Bunların Fincesi Kela, TE-toimisto ve Sosyal Hizmetler. Bunları 3 ana başlıkta biz toplayabiliriz. Kela, Sosyal Güvenlik Kurumu anlamında gelmektedir. Bütün destekleri Sosyal Güvenlik Kurumu yapmaktadır. Bunlar nelerdir? Ödeme yapılan şeyler, örnek vermek gerekirse geçim desteği, hastalık durumlarında verilen destek, işsizlik, istihdam ya da meslek eğitimi destekleri gibi sayabiliriz. Kela ödeyen kurumdur bu durumlarda, desteği ödeyen kurumdur. Bu kurum İşkur ile yani TE-toimisto ile işbirliği yapmaktadır. Ayrıca Kela sosyal hizmetlerle diğer kurumlarla da elbette işbirliği yapmaktadır. Ben bunları ayrıntılı olarak söylemiyorum. Ayrıntılı olarak girersek çıkamayız işin içine. Çünkü bütün organizasyonu size anlatmak zorunda kalacağım ve herkesin de kafası karışır diye düşünüyorum. Zaten bu konuda da benim ayrıntılı olarak çok fazla bilgim ama çalışma mantığını öğrendikten sonra zaten siz bunları sorduğunuzda öğrenirsiniz, ihtiyaç duyduğunuzda öğrenirsiniz. Finlandiya'da ikamet izni olan veya Finlandiya vatandaşı olan herkes eşit olarak bu hizmetlerden yararlanabilir. Elbette bunların şartları, koşulları vardır. O mantıkla çalışır. Koşullar bu hizmetleri almak için ön şarttır. Elbette değişik destekler bulunmaktadır. Sizler hangi desteklerden yararlanabilirsiniz? Bunları zaten personel yetkili size söylüyor ve yardımcı oluyor. Görevi de o. Yani mantık şöyle çalışıyor. Siz neyi nereden başvuracağınızı bilmeyebilirsiniz. Ne yapacağınızı bilmeyebilirsiniz. Burada sosyal yardım personeli devreye giriyor, yönlendiriyor. Başvuruları yapmanızı yardımcı oluyor. Sizi bu konularda yardımcı oluyor. Hatta diliniz dahi yoksa tercüman aracılığıyla bunu yapıyor. Sizle iletişim kuruyor. Bunlar ücretsizdir. Bu hizmetlerden yararlanmak Ücretsizdir. Dediğim gibi bazı koşulları vardır bu yardımları alabilmenin. Koşullarını zaten siz yerine getiriyorsanız bu yardımlar mümkün olduğunca çabuk sizlere verilir, kararlar alınır. Bürokrasi burada da vardır ama bizdeki bildiğimiz bürokrasi gibi çok fazla uzun sürmez. Hepsi düşünülmüştür genelde elbette. Mantık amaç olarak halka hizmet olduğu için boşuna beklemeniz, vakit geçmesinin önüne geçilmeye çalışılmaktadır. Yani burada ön planda kurum değil, hizmete alandır. Finlandiya'ya yeni gelenler veya gelecek olan kişiler için dedim. Bunlar örneğin mesleği yoktur, eğitimi yoktur. Bunlar da düşünülmüştür. O yüzden Finlandiya'nın çok güzel tarafı olarak ben bunu görmekteyim. Bu konuda devlet size her konuda kurumları aracılığıyla yardımcı olmaktadır. Kendi halkıyla, vatandaşıyla sizlere eşit hizmet verebilmektedir. Eşit hizmet vermektedir ve bu kanunlarla da garanti altına alınmıştır. Türkiye'de mesleği olmayan veya eğitimi olmayan bir kişi burada ikamet izni aldığını düşünelim. Bu kişinin önce bir uyum sağlama planlaması yapılmaktadır. Entegrasyon süresi vardır. Bu 3 senedir burada. 3 senelik bir uyum sağlama yani entegrasyon planlaması parça parça yapılır bu kişi için. Bunu İşkur yapar, yani TE-toimisto yapar. Gerekli olarak sizle konuşur. Bir sizin neye ihtiyacı olduğunuzu bir yetkiliyle oturur ve konuşursunuz. Bu yetkili sizin ne mesleğiniz olduğunu, nasıl bir eğitiminiz olduğunu, kendi ülkenizde almış olduğunuzun diplomaların olup olmadığını sorar. Bunlara göre sizin nasıl bir eğitim ihtiyacında olduğunuzu belirler ve planlamayı beraber yaparsınız. Genelde şöyle gelişir. Genelde Fince bilmediğiniz için bu entegrasyon süresinde ücretsiz olarak dil eğitimi alırsınız. Bunun için seviye testlerine gidersiniz. Hangi aşamadan bu dil kursuna başlayacaksınız ve ne kadar uzun sürüyor? Bunun başvurularını sizin için İşkur'daki personel yapar ve sizle temasa geçilir. Şartları, desteği almanın şartlarından bir tanesi bu tam zamanlı eğitimlere katılmanızdır. Tam zamanlı eğitimler demek haftanın 5 günü eğitim verilmektedir ve bu 5 günün 5'ine de devamsızlık edemezsiniz eğer geçerli bir sebebiniz yoksa. Geçerli sebepler neler olabilir? Hastalık, doktor raporu istenir bunun için elbette veya başka istisnai durumlar vardır. Zaten bu konularda İşkur personeli size muhakkak yardımcı olur. Bütün bilgilerinizi sizin iş koçunuz, atanan iş koçunuzla yapacaksınız. Bu her konuda size yardımcı olacak. Hangi eğitimlere gitmenize veya hangi eğitimlere gitmek istiyorsunuz, Gerçeklere bakarak, olabilirliklere bakarak bunlar gerçekleştirilir. Örneğin dil bildikten sonra mesleğiniz yok, istediğiniz bir meslek eğitimi almak istiyorsunuz. Meslek eğitimini alabilmeniz için, o koşulları yerine getirebilmeniz için elbette Fince dil bilmeniz lazım. Bunları yerine getirdikten sonra meslek eğitimine gidersiniz. Bütün bu eğitim aldığınız müddetçe İşkur sizin desteklerden yararlanmanızı sağlar. Yani kısaca Türkçe'ye çevirmek gerekirse bunu sizler işe gidiyormuş gibi dil kurslarına dahi gitseniz veya meslek eğitimi dahi alsanız, bir senelik, 2 senelik olabilir bunlar. İşkur sizi çalışıyormuş gibi destekler. Elbette bu miktarlar Finlandiya şartlarına göre düşüktür. Normal çalıştığınız ve alacağınız maaşlardan düşüktür. Ama bu paralar sizin kimseye muhtaç olmamanız için yapılan desteklerdir. Bu destekleri nasıl başvuracağınıza, hangi desteklere ihtiyacınız olacağınıza sizlere bütün bu yetkililer yönlendirecektir. Şu mantık yürür Finlandiya'da. Bu destekler ayrı ayrı olduğu için ayrı ayrı başvurulur. Ödeyen Kela dahi olsa, yani Sosyal Güvenlik Kurumu bu engel olmadığına dair bürokrasiyi kendi aralarında istihdam bürosuyla yapar, ödemeyi Kela yapar, Sosyal Güvenlik Kurumu yapar. Bu başvurular ayrı ayrı yapılır. Bu konularda hiç merak etmeyin, sizlere yardımcı olurlar. Örneğin bu destekler nelerdir? Zaten ben bir tanesini, iki tanesini saydım. Meslek eğitimi almak istiyorsanız meslek okulu bulmanıza yardımcı olur. İşkur'un düzenlediği eğitim okullarına gidersiniz, meslek okullarına gidersiniz. Sizin istediğiniz meslek okullarına gidersiniz elbette. Kimse sizi şu mesleği öğren diye zorlamaz. Ve eğitim boyunca da sizler destek alırsınız. Diyelim ki kiradasınız ve başka hiçbir geliriniz yok. Bu defa ayrıyeten Kela'dan, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan konut kira desteği alabilirsiniz. Geçim desteği alabilirsiniz eğer hak ediyorsanız bunu. Gerekiyorsa gıda desteği alabilirsiniz. Size belirlenen temel gıda ihtiyaçlarınızı karşılayacak ödemeleri Kela yapar. Bununla ilgili size bir belge, harcama kuponu verilir ve bu kuponla belirlenen marketlerden o miktarı aşmamak kaydıyla ve belirlenen temel gıda maddelerini almak kaydıyla alışverişinizi yaparsınız. Gene öğrenciler için okul eğer uzaksa yol masraflarını karşılar. Bunu da başvurunuza ekleyebilirsiniz. Zaten bu konularda bütün yardımı personel muhakkak yapar. Yeter ki siz durumunuzu anlatın. Unuttuğunuz bir şey olmasın. Elbette onlar da sorarlar ve soruyorlar da ama sonuçta insanız. O insan da bazı şeyler unutabilir. Hiç çekinmeyin, sorun. Kafanıza takılan şeyleri onların işi size Yardımcı olmak, size anlatmaktır. Aynı şekilde hasta olduğunuzda doktor raporu alarak o günler için doktor hastalık ödemesi alabilirsiniz. Çünkü bunlar da düşünülmüştür. Başka geliriniz olmadığı için size parasız bırakmazlar, yolda bırakmazlar. Diyelim ki mesleğiniz de var, diliniz de var, vesaireniz de var, her şey yolunda. Bu defa iş bulmanıza yardımcı olur İşkur kurumu ve istihdam desteği, iş piyasası desteği başvurusunda bulunursunuz. Bunun da şartları vardır. Bu şartları size zaten anlatırlar. Ayda 1 ile 4 arasında kendiniz iş başvurusu yapıp bunu İşkur'a bildirmekte yükümlüsünüz. Tam zamanlı iş ararsınız, yarı zamanlı iş bulursunuz. Bunların hepsi düşünülmüştür. Başka ne hizmetler bulunur? Ölüm durumunda destekler alırsınız. Yani insanın başına gelebilecek her şey düşünülmüştür ve bu konuda muhakkak size yardımcı olurlar. Gidip dostunuzdan, akrabanızdan para yardım istemek zorunda kalmazsınız bu ülkede. Aynı şekilde emekliler düşünülmüştür, öğrenciler düşünülmüştür, işsizler düşünülmüştür, çocuklu aileler düşünülmüştür, kronik hastalığı olanlar, çalışmasına engel olan hastalığı bulunanlar düşünülmüştür, engelliler düşünülmüştür, askerlik görevi de düşünülmüştür, esnaf düşünülmüştür burada. Herkesin bir hizmet alma hakkı vardır. Hepsi düşünülmüştür. Yeter ki gidin bu kurumlardan sorun. Sizler bu konularda muhakkak yardım alırsınız. Onların görevi de size yardımcı olmak ve gerçekten yardımcı olmaktır. Hayatta insanın başına gelebilecek her konuda yardım bulabilmektesiniz. Hiç gidip de dostunuza, akrabanıza bu konuda dilenmenize gerek yoktur bu ülkede. Öğrenciler, 18 yaşını dolduran her bir öğrenci, her bir birey burada yetişkindir. Annesinin, babasının parasıyla ne okur ne de hayatını idame eder. Devlet, Fin devleti kurumları aracılığıyla bu öğrencileri de düşünmüştür. Öğrenim yaparken meslek eğitimi olsun vesaire olsun, bunların ayrıntılarını ben çok fazla bilmesem de değişik yardımlardan, karşılıksız yardımlardan, desteklerden yararlanabilmektesiniz. Yani aynı çalışıyormuş gibi temel ihtiyaçlarınız konusunda bir insanın neyse temel ihtiyacı bu konuda size yardımcı olurlar. Nedir temel ihtiyacı? Konut, gıda, yol masrafı, elektrik, su parası, faturası gibi konularda muhakkak destek alırsınız bu ülkede. Hiç kimse babasının eline bakmak veya annesinin eline bakmak zorunda kalmaz. Annesinin babasının kurallarına da uymak zorunda da kalmaz. Herkes bağımsız, kendi kararlarını verebilir ve verir. Bu ülkede Ülkemizde olduğu gibi belediyenin gıda sepetleri Ramazan'dan Ramazan'a yapıp dağıttığını göremezsiniz. Çünkü bu yardımlar kişiye göre yapıldığı için bu kişiler sadece gıda yardımına ihtiyaçları olmadıkları için kurumlar bunları düşünmüştür. Devlet düşünmüştür daha doğrusu. Kurumlar aracılığıyla bunlar gerçekleştirilmektedir. Bizim ülkemizde hayır yapar gibi yardım yapıyor kurumlarımız maalesef. O da göstermelik olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu ülkede bizim ülkemizde olduğu gibi camilerin önünde, daha doğrusu burada kiliseler olduğu için kiliselerin önünde dilencilere rastlayamazsınız. Elbette burada yardımlar yapılmaktadır. Kiliselerde yemek dağıtmaktadır. Ama bu kişiler hakikaten kendi hayatını kontrol edemeyen kişilerdir. Aslında devlet bunları da burada düşünmüştür. Ruhsal hastalığı olanlar kendi başına yaşayamayacak veya tam olarak kendi kararlarını doğru olarak alamayan kişilere de yardımcı olunmaktadır bu ülkede. Elbette bu kişiler kimlerdir? Uyuşturucu bağımlısı olabilir, ruhsal hastalıklar olabilir bu kişilerin veya alkol bağımlısı olabilirler. Bunlarda da, bu konularda da bu ülke hakikaten yardımcı olmaktadır diğer kurumlarıyla, diğer kurumları aracılığıyla bu kişiler kendi başına yaşayamayan kişilere bakım evleri inşa etmiştir. Bakım evlerinde bu kişiler hizmet görmektedirler. Çünkü bu kişiler, örnek veriyorum, periyodik olarak ilaçlarını alamazlar veya alkol bağımlısıdırlar. Giderler bütün paralarını alkole yatırırlar ve aç kalırlar. Devlet her konuda halkına, vatandaşına ya da burada yaşayan herhangi bir yabancıya da, ikamet izni olan yabancıya da eşit olarak bu hizmetleri verir. O yüzden Finlandiya'da sokakta yatan evsizleri göremezsiniz. Askerliğini yapmakta olan bir genç de askerlikte gerekli desteği, parayı muhakkak almaktadır. Yani insanın doğumundan ölümüne kadar bu ülke bunları neler ihtiyacı olduğunu halkının, vatandaşının düşünmüştür. O yüzden bu ülkede gelecek kaygısı yoktur. Örneğin ülkemizde bu sorumluluğu devletimiz ailelere yüklediği için çocukları doğumundan ölümüne kadar bir ailenin o aileye aittir. Burada ise tam tersidir. Ailenin yapması gereken sorumluluklar vardır. Doğduğundan itibaren çocuk desteği verir. Onun ihtiyaçlarını 16 yaşına kadar verir. 16 yaşından sonra eğer o genç isterse kendi konutuna taşınabilir ve devlet kurumları aracılığıyla bu gence yardımcı olur. Kendi ayakları üzerinde durmasını sağlar. Kesinlikle annesinin babasının eline bakmaz. Aynı şekilde yuva kuracağım, düğün yapacağım, düğün masrafları diye bu kişiler bu endişeleri taşımazlar.
Anne baba da taşımaz, gençler de taşımaz. Sağlık konularına dahi giremedim şu an. Sağlık konuları da aynı şekildedir. Sağlık ücretsizdir bu ülkede. Çalışın ya da çalışmayın. Elbette bu ülke sizi çalışmaya teşvik ediyor. Meslek edinmeye teşvik ediyor. Dediğim gibi bu ülkede aç, açık kalacağım diye bir şey yok. Elbette bu desteklerle zengin olamazsınız. Zaten amaç sizi zengin etmek değil ki. Bu iki konuyu birbirinden ayırın lütfen. Kısaca ben mantığı anlatmaya çalıştım. Elbette benim burada anlatmadığım, unuttuğum ya da bilmediğim birçok destek kalmıştır ve bu da normaldir. Zaten ben bunları anlatmaya kalksam bütün Finlandiya devletinin kurumlarını anlatmak zorunda kalırım. Burada zaten bu videoda amacım benim Finlandiya devletinin vatandaşlarına hangi mantıkla yaklaştığı ve bu ülkede hiç kimsenin aç açık kalmamasıdır. Kendi toplumunu, kendi vatandaşını hiç kimseye muhtaç etmez bu ülke. Ülkemizde hepiniz de biliyorsunuz bazı kişiler mecburiyetten bazı şeyleri yapmak zorunda kalıyorlar. Böyle bizde olduğu gibi mecburiyetten doğan meslekler yoktur. Açıkça söylemek gerekirse fahişelik gibi meslekler burada mecburiyetten değil zevk için yapılan şeylerdir. Ama bizim ülkemizde hepiniz de biliyorsunuz bunlar genelde mecburiyetten bu yola düşen kişiler tarafından yapılmaktadır. Finlandiya'nın bu en sevdiğim, en güzel tarafını sizlere anlatmak istedim. Finlandiya'da gelecek kaygısı yaşamazsınız ama zengin de olmazsınız. Elbette zengin olmak için bütün yollar sizin için açıktır. Yeter ki çabalayın. Mesleğiniz yok. Yetişkinler için meslek eğitimleri vardır. 30 yaşında, 40 yaşında, 50 yaşında. Bakınız ben 55-56 yaşında iki meslek öğrendim bu ülkede. Bir, Helsinki rehberliği, iki, tercümanlık, mütercim tercümanlık. Daha önce de aldığım meslek eğitimlerini saymıyorum bile. Finlandiya'ya gelmek isteyenler, gelenler, olanlar bir işi yapmak zorunda değildirler. Yeni meslekler öğrenebilirler. Yeter ki gitsinler İşkur'a kayıt olup hangi hizmetlerden yararlanabileceklerini, almak istedikleri meslek eğitimini söylesinler. Beraber araştırır, bulursunuz. Nerede olduğunu bulursunuz. Gerçekten bu eğitimleri alma imkanınız var mı? Yakında düzenlenen okul, eğitim kurumu var mı? Bunu açıklığa kavuşturursunuz. Finlandiya'da okumak isteyen, meslek edinmek isteyenler için yollar sonuna kadar açıktır. Ülkemizde olduğu gibi bu kavşaklar bazıları tutmamıştır. FETÖ gibi örneğin. Liyakat bulunmaktadır bu ülkede. Kendi adamlarını belirli okullara sokanlar yoktur bu ülkede.
O yüzden Finlandiya ve Finlandiya halkı dünyanın en eğitimli halkıdır. Finlandiya'nın bu tarafını hakikaten çok seviyorum. Darısı ülkemizin başına ama o konuda ben umutsuzum. Onu da söylemek isterim. Açık yürekli olarak söylüyorum bunu. Çünkü mantık böyle sürdüğü müddetçe ülkemizde Finlandiya gibi eğitimli bir halk biz yaratamayız. Bu ülkede neredeyse %100 halkın hepsi eğitimlidir. Ülkemizdeki bazı elit kimseler gibi değildirler yani. Ülkemizde biliyorsunuz dayısı olan, amcası olan kişiler bu haklardan, bu hizmetlerden yararlanabilmektedirler. Eşitlik kavramı bir kere mantık olarak ülkemizde kurum yetkilileri tarafından bilinmiyor, bilemiyorlar, bilmek de istemiyor olabilirler ya da mecbur kalıyorlar. O ayrıntıları ben girmek istemiyorum. Çok zor konu olduğu için zaten girmek de istemiyorum. Zor olduğu için de zaten umudum az diyorum ülkemizle ilgili. Ama umarım bu konuda yanılıyorumdur. Beni şaşırtırlar. Bu yaşıma kadar kimse şaşırtmayı başaramadı ülkemizde. Bundan sonra da herhalde şaşırtmak isteseler dahi benim ömrüm yetmeyecek bunları görmeye. Böyle bir videoyla bugün karşınıza çıkmak istedim. Finlandiya'nın bu çok sevdiğim tarafını sizlerle paylaşmak istedim. Biraz da bilgilendirme içerdiği için burada yaşayan gençlerimiz, yetişkinlerimiz 50 yaşında olsun, 50 yaşında olsun hem yeni meslek öğrenebilir hem de eğitim alabilir. Onu anlatmaya çalıştım. Mantık bu şekilde çalışıyor bu ülkede. Vaktinizi boşuna geçirmeyin. Özellikle bu ülkede ev hanımı diye bir kavram yoktur. Buraya yeni gelenler ev hanımı kavramını unutsunlar. Unutturmaya da çalışıyorlar ama maalesef uzun yıllar alıyor bunu bu kişiler öğreninceye kadar. O zaman da iş işten geçmiş oluyor. Hiçbir zaman için geç değildir ama daha iyi yerlerde, daha erken zamanlarda yararlanabileceklerini bilmiyorlar insanlarımız. Finlandiya'nın Lahti şehrinden vatanına, milletine, devletine ve bayrağına bağlı olan herkese tekrar selamlarımı gönderiyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.